Merhaba arkadaşlar, İpek İzem'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gömeç'e gideceğiz. Gömeç'te aslında bizim yazlığımız var ama biz oraya kışın da gidiyoruz. Yani bu video yolculuk vlog olacak. Videoma şimdiden like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarıma yorum yazmayı unutmayın. Bu videonun yorumu da beni nereden izlediğiniz olsun. Kaç videodur bunu söylüyorum ama yazan yok. Olsun. Beni nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ben Balıkesir'de yaşıyorum. Yorumlara beni nereden izlediğinizi yazın. Ben Balıkesir'deyim. Şimdi yolculuk vloga geçelim. Arkadaşlar şimdi yolculuk için bir şeyler almaya markete gidiyoruz. Burası da yolculuk boyunca oturacağımız yer. Arkadaşlar 4 tane şu bisküviden alıyoruz.
4 tane ben aldım, 2 tane de İzem aldı.
2 tane de ben aldım.
Şimdi biz bundan mı alalım İzem?
Yolculuk için alıyoruz bunların hepsini. Arkadaşlar bir tane de şöyle mor aldık. 2 tane böyle, bir tane de böyle. Bir de ablam şundan 2 tane aldı. Arkadaşlar benim şundan vardı. Ablam da kendine böyle susamlı almak istedi. Çünkü o bunu sevmiyor. Ablam da kendine bundan aldı. Arkadaşlar bir tane de kendime şöyle şey almak istedim. Çikolata. Petito. Susamlı şu kraker, 2 tane şöyle bisküvi. Bir tane petito. Ablamın önünde de şu 2 tane bisküviden yine aynıları var. Bir de şöyle bir mor bisküvi gibi bir şey var. Şöyle. Benim bir de şurada petitom var. Ablam da aynısından aldı. Arkadaşlar hepsi yolculuk için. <laughs> Tabii Koko, hani şu maviler var ya, onların hepsi yolculuk için değil. Bazılarını yiyeceğiz. Yolculuk boyunca burada şey yapacağız. Babam battaniyeleri koymuş. Yolculuk boyunca burada oturacağız. Ben burada, ablam da orada oturacak. Oturdum. Marketten alacaklarımızı aldık. Eve geldik. Birazdan çıkacağız. Ben montumu asayım. Kedinin tuvaletini indiriyor. Kedinin kumunu indiriyor şimdi. Kedi de ne oluyor diye bakıyor. Şimdi ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar balımı şunu da götüreceğiz. Böyle şuradaki yatağını rahat etsin diye bunun içine koyduk. Bunu da böyle götüreceğiz. Bu da bakıyor. Ne oluyor diye bakıyor bak. Meraklı. Ne olacak? Böyle bunu da götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben çantama suyumu da koyacağım.
Suyumu koyayım. Koyup geliyorum. Suyumu koydum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen benim için abone olun. Abone gelmeyince ben çok üzülüyorum. Abone olun ve like atın. Çok heyecanlıyım. Gömeç'e gideceğiz. Meraklı balım çantaları kurcalıyor, değil mi kızım? Ha? Gideceğiz birazdan aşkım. Ne oldu? Bir ses mi geldi aşkım? Heh. Arkadaşlar birazdan gideceğiz. Tipe bak. Tipe bak.
Hemen.
Arkadaşlar gitmeyi bekliyor benim kızım. Değil mi annem? He? Annem. Oh kuşuma. Oh anneme. Aşkım. Arkadaşlar şimdi balımı çantasına koyacağım. Gel kuşum. Evet arkadaşlar aldım. Uykuluyken çok tatlı oluyor. Şimdi koyayım. Evet arkadaşlar şimdi koyuyorum. Anne. Hadi anne. Uykulu yani uyuyor olması iyi oldu. Belki yolda da biraz uyuyabilir. Şimdi ben bunu kapatıp geliyorum. Tipe bakın. Ben çantasını kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar kapattım. Ya tipe bakın. Bu senin ilk tatilin olacak. Değil mi kuşum? Gideceğiz birazdan. İlk tatili oluyor. Evet arkadaşlar benim kuşumun ilk tatili olacak değil mi anneciğim? He? Benim tatlı kızım. Meraklı meraklı bakıyor değil mi annem? Birazdan arabaya gideceğiz biz. Arkadaşlar uyku oyuncağımı da çantama koyuyorum şimdilik. Arabada çıkarırım. Açabilirsem eğer. Evet arkadaşlar koydum. Tabletimi de aldım. Gidiyorum. Evet arkadaşlar ayakkabılarımızı giyiyoruz. Ben daha montumu giymedim, harika. <laughs> Şimdi şuradan montumu da alayım. Eğer alabilirsem. Nasıl alacaksam. Evet arkadaşlar gidiyorum. Ve şu an elim çok dolu, göstereyim size. Ağır şeyler yok ama. Gidiyorum şöyle petiğimi aldım. Tabletimi aldım, bir de hırkalar aldım. Aslında pek bir şey yok elimde. Bir de sırtımda çantam var tabii ki. Önümü göremiyorum. Şimdi hadi bakalım kapıyı nasıl açacağım. Ecem kapıyı. Büyük bir zorlukla kapıdan geçtikten sonra devam ediyoruz.
Ecem. Ablama kapıyı açtırdıktan sonra geldim. Işık çok kötü. Özür dilerim. Şimdi şu patiklerimi nereye koysam? Şöyle şuraya koyuyorum patikleri. Balım da burada meraklı meraklı bakıyor kuzum.
Cuma her dünden kalmış.
Ecem biraz örtelim şunun üstünü, üşümesin.
Üşümez ya.
Ben yine de örttüm. Aa, siz de beni göremiyorsunuz ama. Işık açayım. Bakın. Aa, ışık. Evet, ışık. Şimdi tabletimi şöyle koyacağım. Koydum. Annemin hırkasını öne koyalım. Koydum. <laughs> Hatta direkt attım yani. <laughs> Tamamdır. Şimdi ben buraya bineyim. Arkadaşlar eskiden burada ortamızda Rıfkı diye bir kuşum vardı. O olurdu. Şimdi de balım var. İlk tatilin ne düşünüyorsun balım hanım? Düşüncelerinizi alalım. O şu an buraları böyle didiklemeden. Bakın bakın ne yapıyor? Gırlıyor. Yerim. Demek ki mutlu. Çantamı da böyle koydum çünkü bunun içindekiler bana lazım olacak. Şimdi mesela örneğin bebeğimi çıkaracağım buradan. Canım minnoşum. Şapkası içeride kaldı ama kalsın, düşmesin arabaya.
Baba.
Bakar mısınız? Böyle yapıyor. Yerim. Bir de gırlıyor. Uykusu geldi. Ya. Balımın ilk yolculuğu. Ellerini böyle böyle yapıyor. Ve gırlıyor. Uykusu geldi. Ve patilerini böyle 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 yapıyor. Yerim seni. Kuşum. Yerim. Patilerini böyle yapıyor bir de. Gırlıyor. Demek ki mutlu. Balımın ilk tatili. İlk tatil yolculuğu. Yerim yerim seni. İlk tatil yolculuğunuz nasıl oluyor balım hanım? Daha çıkmadık ama değil mi annem yola? Biraz zor da olsa kemerimi bağladım. Çünkü altımızda biliyorsunuz ki battaniyeler var.
Burada benim telefon vardı herhalde.
Kemeri bağladım. Onun için montumu çıkardım ve donuyorum.
Nerede?
Ha, buraya mı koydun?
Ha evet.
Gidiyoruz. Biliyorum. Işık çok kötü biliyorum.
Ay çok öne yaklaş.
Bir bakın. Biz burada yiyecekleri çıkarıyoruz. O da onlara bakıyor değil mi? Yola çıktık. Daha siteden çıkmadık ama.
Şunda da Nescafe koyalım.
Arabanın hali.
Sen nasılsın?
Şey sadece o kadar.
Hadi.
Ben biraz da içecek içmeyeceğim. Ne oluyor bu?
Sen de. Ben bir tane Ya kesin gözler bile geliyor ama.
Buradan çikolatamı alacağım.
Buldum.
Hadi muz yiyelim yürü.
Siteden çıktık. Balımın yolculuk yeri. Arka taraf. Çantasından çıkardık onu. Çantasından çıkardık onu. Oraya gitti. Onun yolculuk yeri orasıymış ama almamız lazım.
Kopartacağım şimdi.
<laughs> Tipe bak. Bu ne tip? Bu ne? He? Hadi bak burada yer var sana. Burada dur aşkım. Dur. Yattı. Yattı benim güzel kızım. Şimdi de kalktı. <laughs>
Annem ne oluyor? Motorlara mı bakıyorsun sen?
Arabalara bakıyor. Yerim. Balımı bıraktım ve buraya girdi.
Evet bıraktı.
Hadi gel. Koltuğun altına gitti.
İzem şu ışığı verir misin? Yiyelim bari biz. Aa, dur tuvalete girecek.
Nem nem. Tuvaletine mi gideceksin kuzum?
Gir gel.
Tuvaletine mi gitmek istiyorsun? Annem. O senin kumun kuzum. Evet aşkım. Hadi annem. Aferin kuzuma. Ha? Gidecek mi annem? Geldi. Geldi benim kızım.
Hı?
Buraya çantayı koyduk, artık giremez. Giremez.
Nereye gidiyorsun acaba? Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şimdi de bagaja girdi yarabbim. Bak bak orada bak bak bak. Tipe bak tipe.
Bu şekilde olmaz.
Tipe bak gördün mü bak bak. Bak kuyruğa bakın bak.
Yani biz seni rahat et. Çok garip.
Tipe bakın.
Baba!
Benzinlikte durduk ve alıyor babam.
Evet.
Geldi. Yaramaz. <laughs> Şurayı kapatalım girmesin.
Yok sana gir bakayım çantana.
Evet, şansını kaybetti balım hanım. Giriyor, yoksa bir yerlerine bir zarar gelecek. Yayamaz. Yayamaz.
Oh.
Kuzuma benim. Ay, tipine bak.
Gizem biz burada yatabiliriz be.
Evet. Arkadaşlar biz şimdi tabletten bir şeyler izleyeceğiz. Ablam kendi tabletimden, ben kendi tabletimden. Ama şu pozisyonda yatarak izlemeyi düşünüyoruz. <laughs> Ve aynı zamanda da bir şeyler yiyeceğiz. Arkadaşlar vazgeçtik, böyle oturarak izleyeceğiz. Çünkü yatarak rahat değil. Ben mesela şöyle şuraya koyarım.
Önce paylaştıralım.
Evet.
Her şey.
Evet, ilk önce biz yiyecekleri şey yapıp geliyoruz, ayarlayıp geliyoruz. Arkadaşlar yiyeceklerimiz hazır. Bir de benim şu şöyle bir kraker var. Şimdi tabletimden birkaç bir şey izleyeceğim. Bunun açma yeri neredeydi? Ha. Açıp geleyim ben. Arkadaşlar şarjım bir. Bir. %1. Bir. Koca bir. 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 Neden? Ablamın tabletinden internete bağlanıp izlemeye karar verdik değil mi?
Hayır.
Evet. Evet öyle. Benimki çalışmıyorsa seninkinden. Ya çalışıyor ama şarjım bir. Neyse canım. Yiyecekleri o kadar hazırladık. Bence ablamınkinden izleyebiliriz. Değil mi Ecem'ciğim? Tableti kaldırıyorum.
Bu nereye?
Yapamadım şimdi de. Uyudu.
Işığımı güneş bile kıskanır. Bir bakışım ortalık alev alır. Göz göze gelen negatiflerimden aranır. Açılır kapılar önüme, halı atılır. Ağır meselesi şekerim tutarım. İstediğim anda hala tekelim. Ben tekim ve hepinize yeterim. Gerektiğinde beterim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Gözüne gözüne yaratmış kulunu bitirim. Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok. Yok başka yok. Yok başka yok. Yok başka yok. Benden bir tane daha yok. Yok başka yok. Yok başka yok. Yok başka yok. Benden bir tane daha yok. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok, önüme geçme yanarsın ateşi çok. Sana bir arıza lazım bu gecelik, yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik? Olsun varsın seveni çok. Bakışalım. Hangimiz fotojenik? Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var. Yardım et yarabbim sen. Sarılar rengi yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluklar. Dert başı vurdu bir gülmedim halen. Dargınım düşleri olmadı hiçbirine.
Nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri. Ben anladım seni,
Yorma kendini.
Ben anladım seni,
Yorma kendini.
Sakın aşkını yok.
Bilmiyorum buraları.
Anladım seni, ettin ziyan bizi, kalır ihanesi.
Bekliyorum.
Bu ihanetin.
Günü sevdim, dikeni battı,
Gündüzü sevdim,
güneşi battı. Tam dedim buldum, o benim ilacım nasıl olsa da hastalandım.
Oh,
Bir harf hak etmedim sana, roman yazdım yok. Artık sana ne selam ne sabah ne eyvallah.
Ben anladım seni.
Bilmediğimiz şarkı dinlemek.
İyi.
Barbie, Barbie, sen bir Barbie, Barbie dedim harbi, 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 ok, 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 Barbie, Barbie, gece kal, kal, ok, Barbie, Barbie, senle ok, ok, ok.
Bir de kar var.
Bunları bilmiyorum. Bilmiyorum. Aradı, aradı, fonum kapalı, kapalı, malım havalı, havalı, dedim Barbie, Barbie, gel. Barbie, Barbie, sen bir Barbie, Barbie, dedim harbi, harbi, kalbi ok, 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 Barbie, Barbie, gece kal, kal, dedim parti, parti, senle ok, ok, ok.
Yıldızların
İçinden yakıp yakıp geliyor. Benim seninle işim nasıl oluyor? Dönüp baksa yine de vurdu gidiyor. Kalbim atsa yine bam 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 bam. Barbie, Barbie, sen bir Barbie, Barbie dedim.
Harbi harbi kalbe on.
Ok, Barbie, Barbie, hadi kal, kal. Dedim parti, parti, senle ok, ok, ok.
Sinmiş yastığıma dün gece terk etmeden önce içimde bıraktın acıyla, kokunla uyudum bu gece, bu gece. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabuta. Gezinirken yarımda oldum bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbim atan ölü bedenler hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokuyorlar karanlıkta. Affet, bu gece ölmek istedim. Böyle bir mezarlık olmak istedim. Karanlığın elinde bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup elimde sana şarkılar yazmak. Çikolatamın tatlısı. Petito. Çok tatlı. Ya ben bunu yemezsem? İlk önce biraz siz yiyin de. Tamam. Ya ben bunu yemezsem ne olacak? <laughs> Neyse, ben yiyeyim. Çok tatlı. Yemeye kıyamıyorum ama yiyeceğim. Artık ölüm vakti geldi. <laughs> Öldü. Artık beyni yok. Çok güzel. Siz de yiyin. Siz de komple kafasını yediniz, artık öldü. Bakın. Yine böyle patileriyle bir şeyler yapıyor ya. Yerim. Kuzum. Benim tatlı annem.
Şimdi o nerede? Kedi nerede şu an?
Çantasında.
Tam geldik.
Kuzum.
Bakalım.
Tamam. Annem.
Duydunuz mu?
İşte burası. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Bu evin ev turu da ayrı bir videoda gelecek.
Arkadaşlar bu evin turu da daha kendi evimin turunu yapmadım. Sitemizdeki evin turunu yapmadım ama buraya arada geldiğimiz için bu evin turunu ayrı bir videoda çekeceğim. Çekmemi isteyenler like atsın diyeceğim ama kimse izlemediği için büyük ihtimal gelmeyecek. O yüzden ben kendim çekeceğim. Çünkü hani öyle olsa desem bu video mesela atıyorum 10 like gelsin, gelmez. <laughs> 10 like gelsin, ev turu çekeceğim diyeyim. Olmaz. Çünkü gelmez. O yüzden ben kendi kendime çekeceğim. Hiçbir şey yapmadan. O yüzden arkadaşlar öyle bir şey yapmayacağım. Hiç şu kadar like gelirse bu evin turunu çekeceğim falan demeyeceğim. Bu evin turunu yarın ayrı bir videoda çekeceğim. Çünkü artık geç oldu. Bugün çekemem. Yarın çekerim. Ama burası böyle çok güzel, böyle cıvıl cıvıl, ben çok seviyorum ama şu an göstermeyeceğim. Yarın ayrı bir videoda bu evin komple turu gelecek. Bu arada patiklerim kayıyor burada bakın. <laughs> Çok güzel kayıyor. Ben artık bütün şey boyunca gitmemize şey yapa kadar, yani gidene kadar ben artık burada kayarım. Allah bak çekebilirsem söz veriyorum. Eğer çekebilirsem inşallah bu evin ev turunu çekeceğim. Arkadaşlar bu çantayı bugün boşaltmayacağım çünkü çok geç oldu. Bunu bir yere koyayım. Birazdan da balımı salacağız. Şuraya koyayım. Çantamı masamın üstüne koydum. Şimdi de gidiyorum. Tamam.
2,000 years later.
Hemen hadi göstereyim dedim. Hani evi değil de sadece şunu göstereceğim. Bizim böyle bir çadırımız var. İçi bu şekilde. Işık açayım bir dakika. İçi bu şekilde. Şöyle buraları kapanabiliyor. Şu şekilde. Ama şunu kapatmayacağım. Sonra şöyle küçük pencereleri var. İçeriği azıcık da olsa görebiliyorsunuz. Böyle. Bence balım en çok burayı sevecek ve burada yatacak. Balıma bakın. Isındın mı kızım şimdi? He? Gene böyle böyle yapıyor. Arkadaşlar niye böyle yaptıklarını bilen var mı? Kuşum. Kırlıyor da bakın. Bilmem duyar mısınız? Balımı daha salmadık. Bakın babam oradan kapıyı açtı. Hemen dikkat. Hemen dikkat kesildi. Balımı daha salmadık. Çünkü böyle kapıyı aç kapı falan yapacağımız için kaçar diye düşündük. O yüzden daha salmadık. Değil mi kuşum? Bak babamlar orada kapıyı açtı. Hemen oraya bakıyor. Babam daha bütün eşyaları getirmedi. O yüzden biz de kapıyı aç kapı yapacağımız için salmadık daha kaçar diye. Değil mi kuşum? Ay, niye böyle yapıyor acaba? Heh. Gırlıyor da ama siz duyamazsınız şu an. Gırlıyor gır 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 gır. Yerim seni. Korkma tamam mı? Burası da ikinci evimiz. Arkadaşlar balımı salıyoruz.
Gel kızım.
Arkadaşlar burası açılmıyor.
Gel aşkım.
Koş kızım. Hadi kumuna gidelim.
Kumuna getirin dedi baba. Kumuna getirdik. Girmedi. Evi tanıyor şimdi. Evi tanıyor şu an. Korkuyor, kıyamam.
Allah'ım kokluyor.
Burası ikinci evimiz kuzum.
Buraya çok geleceksin artık.
Evet, özellikle de yazın.
Tamam tamam, yok bir şey annem, yok. Arkadaşlar böyle görüşürüz.
Güzel mi kızım? Bence güzel değil mi? Hadi bakalım o eve alışsın. Arkadaşlar videoyu yani yolculuk vlogunu bitirmeyi unutmuşum. Şimdi bitireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Kızım buna bakmıyoruz.